2004 yılından bu yana Kayseri'de ve İç Anadolu'da kadın ve çocuk sağlığına dair hizmetlerimiz ve sağlıkta kalite standartlarına uygun çalışma prensibimiz ile 7/24 kesintisiz sağlık hizmeti sunuyor, kadınlarımızın ve anne adaylarımızın tercih ettiği referans sağlık merkezi olmaya devam ediyoruz. Hasta memnuniyetini en üst düzeyde tutmayı ilke edinen Hüma Hastanesi olarak sağlık sektöründeki teknolojik altyapı ve dinamikleri yakından takip ederek tecrübeli uzman kadromuz ve güler yüzlü ekibimiz ile hizmet kalitesini en üst seviyede tutuyor, sağlıklı nesillere rehberlik ediyoruz. Doğum koçları eşliğinde tek kişilik odada doğum konforu sunduğumuz doğumhanemizin yanı sıra suda doğum ünitesi ve sizler için uygun doğum paketlerini yüksek kalitede sağlık hizmeti ve otelcilik anlayışı ile tasarlanmış hasta odaları ve VIP odalarla hizmetinize sunuyoruz. 24. Haftadan itibaren prematüre bebeklerde sağlık hizmeti ve ağızdan beslenemeyen prematüre bebeklerimiz için TPN ünitesine sahip 3. Basamak yenidoğan bakım ünitesi, çocuk sahibi olmak isteyen çiftler için yardımcı üreme tekniklerinin uygulandığı en son teknolojik donanım ve tecrübeyle sunan embriyoloji laboratuvarına sahip tüp bebek ünitesi, kadın sağlığı, riskli gebelik takibi, genital estetik cerrahileri ve operatör doktor Erşat Batmaz yönetiminde gerçekleşen jinekolojik onkoloji cerrahisi, meme kanseri, bağırsak, karaciğer ve dalak kanseri cerrahileri, laparoskopi ameliyatları, endoskopi ve kolonoskopi tanı yöntemleri ve yeni doğan sünnetinin yanı sıra ameliyatsız zayıflama olanağı sağlayan mide botoks uygulamalarının yapıldığı genel cerrahi kliniği. 4 boyutlu ultrason, renkli Doppler, mamografi ile birlikte meme biyopsisi ve tiroid biyopsisi gibi girişimsel işlevlerin gerçekleştiği radyoloji ünitesi, gelişmiş tıbbi laboratuvarı, çocuk sağlığı ve hastalıklar alanında güçlü kadrosu ile her yaşta çocuk sağlığı hizmeti veren çocuk polikliniği ile kadın ve çocuk sağlığında marka olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Hüma Hastanesi olarak sağlık turizmi alanında attığımız başarılı adımlarla dünyanın birçok ülkesinden bizi tercih eden misafirlerimize sunduğumuz konforlu ve güvenli sağlık hizmetiyle ulusal ve uluslararası arenada fark yaratıyoruz. Hastanemize tedavi için başvuran misafirlerimize kendi dillerinde rehberlik eden uluslararası hasta birimimiz ile tedavi süreçlerinde anlaşmalı konaklama merkezlerimizle konforlu ve kaliteli sağlık hizmetini bir arada sunmanın sorumluluğunu taşıyoruz. Hüma Hastanesi. Sadece sizin için varız.